İslam'da hiç şüphesiz büyü en büyük günahlar arasında yer alır. Büyü yapan da yaptıran içinde ağır bir ceza olacağı Kur'an-ı Kerim'de Allah tarafından bildirilmiştir. Büyü denilince akla Harut'la Marut, Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen, insanlara sihir öğrettiklerine inanılan iki melek gelir. Kutsal kitabımızda ismi geçen Harut'la Marut, İslam'dan önceki birçok dinde de adından söz edilmiştir. Bakara suresinin yüz iki ve yüz üçüncü ayetlerinde Hazreti Süleyman'a atılan iftiralar, Harut'la Marut kıssası üzerinden anlatılmıştır. Peki Harut'la Marut'un hikayesi nasıldır? Harut'la Marut dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen ve insanlara sihir öğrettikleri sanılan iki melektir. Harut'la Marut kıssası yalnızca Kur'an-ı Kerim'de değil, İslam'dan önceki kaynaklarda da karşımıza çıkar. Zerdüştlük, Hinduizm, Yahudi ve Hristiyan literatüründe de yer alır. Anlatılanlara göre Harut ve Marut, Hazreti Süleyman döneminde Babil'de yaşamışlar ve insanlara sihir öğretmişlerdir. Hazreti Süleyman'a Allah tarafından bir sürü özellik verilmiş. Hayvanlarla konuşabildiği gibi birçok doğaüstü olayları yapabiliyormuş. Rüzgara bile emrediyormuş. Ona karşı olanlar onun bu üstün vasıflarını Allah'ın bir lütfu olarak değerlendirmeyip Hazreti Süleyman'ın sihir yaptığını, sihirbaz olduğunu söylemişler. Onun mucizelerine inanmamışlar. O dönemde birçok sihirbaz türemiş. Gün geçtikçe yaptıkları sihirlerle kendilerini peygamber olarak lanse etmeye başlamışlar. Bu iki melek hiç günah işlemiyorlarmış. Hiçbir yanlış yapmıyorlarmış. Bir gün Zühre adında çok güzel bir kadınla karşılaşmışlar. İkisi de kadına aşık olmuş, onunla birlikte olmak istemişler. Kadına yalvarmışlar. Kadın kabul etmemiş. Bunlar ısrarda devam etmişler. Sonunda kadın ikna olmuş. Sadece bir şartı varmış. Şarap içip puta tapmaları gerekiyormuş. Kabul etmişler ve bunu da yapmışlar. Kadın yine kabul etmemiş. Bu defada her gece hangi duayla gökyüzüne çıkıyorlarsa onu öğretmelerini istemiş. Onlar kadına duayı da öğretmişler. İslam-ı Azam duasını kadın okumuş ve gökyüzüne çıkmış. Allah onu bir yıldız yapmış, gökyüzüne asmış. Melekleri aldatan güzeller güzeli bu kadın, gökyüzündeki Zühre yıldızıymış.
Kadın kaybolunca melekler ne yaptıklarını anlamışlar. Pişman olmuşlar. İdris peygamberden yardım istemişler. Allah'tan kendilerini affetmeleri için aralıksız yalvarmışlar. Yüce Allah onları affetmiş ama ya bu dünyada ya da öte dünyada azap çekmeleri gerektiğini söylemiş. Tercihi onlara bırakmış. Onlar bu dünyayı seçmişler. Yüce Allah onları Babil'de bir kuyuya baş aşağı salıp kıyamet gününe kadar azap çekmelerini buyurmuş. Harut'la Marut ismi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz iki ve yüz üçüncü ayetlerde geçer. Bu ayetlerde Hazreti Süleyman'a atılan iftiralarla Harut'la Marut'a sihir öğretilişiyle ilgili iki konuya temas edilir. Harut'la Marut ayette şöyle geçer. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Gerçek şu ki Süleyman kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri, Babil'de iki meleğe Harut'la Marut'a indirileni öğretiyorlardı. Halbuki bu iki melek, biz ancak imtihan vasıtasıyız, sakın küfre sapma demedikçe hiç kimseye bilgi vermezlerdi. Fakat onlar bu iki melekten karı ile koca arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa Allah'ın izni olmadıkça onunla hiç kimseye zarar veremezlerdi. Yine de kendilerine fayda sağlayanı değil, zarar vereni öğreniyorlardı. Andolsun onlar bunu, sihri satın alan kimsenin ahiretten nasibi olmadığını çok iyi biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür, bir bilselerdi. Eğer onlar iman edip kendilerini kötülükten korusalardı, şüphesiz Allah tarafından verilecek sevap daha hayırlı olacaktı. Keşke bunu bilselerdi. İslam Ansiklopedisine göre Abdülfettah el-Kadi, Esbab-ı Nüzul eserinde belirtildiği üzere bu ayet, Hazreti Peygamber'e Yahudilerin şu Muhammed'e bakın, Süleyman'ı peygamberlerle birlikte anarak hak ve batılı birbirine karıştırıyor. Oysa o rüzgara binen bir sihirbaz değil miydi sözleri üzerine nazil olmuştur. Konumuz olan ayette iki melek ismi olarak geçen Harut ve Marut kelimelerinin aslıyla ilgili çeşitli görüşler var. Bir görüşe göre bu kelimelerin aslı Havruvatat ve Ameretat'tır. Bu takdirde dini varlıklar olarak Harut ve Marut'a ilk olarak Zerdüştiliğin dini metinlerinde rastlanmakta.
İslami literatürde Harut ve Marut hakkında nakledilen rivayetlerin çoğu az farkla bir geç dönem Yahudi eseri olan Midraş Avkir'de bulunur. Buradaki rivayete göre tufandan sonra putperestlik ibadetinin hala sürmesi Elohim'i kızdırır. Şemhazai ve Azael adında iki melek Tanrı'ya insanı yaratmasının kötü olduğunu söylerler. Çünkü insanlar yeryüzünde bozgunculuk yapmışlardır. Bu iki meleğin dünyaya indiklerinde insanlar arasında Tanrı'nın hükmünü yayacaklarını vaat etmeleri üzerine Tanrı onları yeryüzüne gönderir. Hikayenin geri kalan kısmına bakılırsa bu melekler insanlara sihir öğretirler. Kökeni çok daha eski rivayetlere uzanan bu hikaye şüphesiz Tekvin'deki Tanrı oğullarının insan kızlarıyla olan evliliklerini açıklamaya yöneliktir. Tobit kitabı ve Süleyman'ın Ahdi adlı uydurma Yahudi metinlerinde Tanrı'nın denemek için gönderdiği melek Asmodeus adını alır. Zerdüştilikte insanlara kötülüğü telkin eden bu cin, Süleyman'ın ahdinde Kur'ani ifadeyi çağrıştıracak şekilde karı ve kocanın arasını açmak için insanlara büyü öğreten kötü bir varlık pozisyonundadır. Yeni Ahit Külliyatında Petrus'un ikinci mektubu ve Yehuda'nın mektubunda düşmüş, yeryüzüne gönderilmiş meleklere atıf varsa da bunların oryantalistlerce ileri sürüldüğü üzere Harut ve Marut'u ima etmesi zayıf bir ihtimaldir. Kur'an-ı Kerim'de Harut ve Marut'un zikredildiği konumuz olan ayet, Süleyman'a atılan iftiralarla Harut ve Marut'un sihir öğretişi hakkında iki ana konuya dair bize bilgi verir. Müfessirler bu ayetin sihir öğretme ve öğrenmenin sakıncalarını vurguladığı konusunda hemfikirler. Bu ayette Harut ve Marut hakkında ayrıntıya girilmediği, ayrıca Harut ve Marut'la ilgili senedi güvenilir hiçbir hadis bulunmadığı halde tarih ve tefsir kitaplarında özellikle İsrailiyat denilen ve hadis literatürüne de giren Yahudi kaynaklı rivayetlerde bazı ayrıntılı bilgiler verilmekte. Ancak Taberi, Kadi İyas, İbn Hazm, Ebu Bekir İbnül Arabi, Kurtubi, İbn Kesir, İbnül Cevzi, Fahrettin Errazi, Tabersi gibi müfessir ve bilginler bu rivayetleri tenkit etmişler, uydurma veya zayıf olduğunu ifade etmişlerdir. Mesela İbn Kesir bu rivayetlerin hepsinin uydurma olduğunu, gerçekte Yahudi asıllı Kab el-Ahbar'dan kaynaklandığını belirtir.
Öte yandan ayetteki ilgili kelimenin mütevatir olan okunuşu melekeyn, iki melek şeklinde olmakla birlikte İbn Abbas, Hasan-ı Basri, Ebul Esved ve Dahhak gibi bazı alimler bu kelimeyi melikeyn yani iki melik, iki kral şeklinde okuyarak Harut ve Marut'u insan isimleri olarak kabul etmişlerdir. İbn Hazm ise bunların melek değil, iki şeytan veya iki cin kabilesi olduğunu ileri sürmüştür. Buradaki melekeyn iki melek kelimesinin iki kudretli kişi veya iki ruhani kişi anlamında mecaz olduğunu ileri sürenler de var. Sözlükte fitne kelimesi sınama, deneme, maddi ve manevi sıkıntı, üzüntü, bela ve felaketle imtihan etme şeklinde açıklanır. Kelime Kur'an-ı Kerim'de daima kişinin inanç ve ahlak bakımından denenip sınanmasını ifade edecek biçimde kullanılmıştır. Hadislerde ve diğer İslami literatürde ise Kur'an'daki anlamı yanında dini, sosyal ve siyasi kargaşa anlamında da yaygın olarak kullanılmakta. İnanç uğruna maruz kalınan ağır işkence için de fitne kelimesi kullanılmıştır. Konumuz olan ayette de fitne kelimesi, insanların imanlarında ne kadar sebatkar olduklarının sınanması, denenmesi, onların bu bakımdan imtihandan geçirilmesi anlamında kullanılmıştır. İlgili meleklerse böyle bir imtihan aracı olarak gönderilmişlerdir. Hazreti Peygamber dönemindeki Yahudiler, Kur'an'ın verdiği bilgileri kabul ederek diğer bütün peygamberler gibi Hazreti Süleyman'ın da masum, faziletli, hikmet sahibi bir peygamber olduğuna inanmak yerine Yahudi literatüründe geçen ve onu işlerini sihirle yürüten, işretçi, asi ve günahkar, hatta putperestliğe sapmış bir kral olarak gösteren düzmece bilgilere, isnat ve iftiralara inanırlardı. Yersiz yursuz dolaşmaları, uzun zamanlar esir hayatı yaşamaları sebebiyle cahilleşen, yoksullaşan, İbrahimi kültürden uzaklaşıp yozlaşan Yahudiler, kendi tarihlerinde gelip geçmiş birçok peygamber gibi Hazreti Süleyman'ın hükümdarlığı hakkında da şeytanların, cinlerin veya şeytan karakterli insanların telkinlerine, kahinlerin derlediği sihir kitaplarına uyarak gerçek dışı kanaatlere sapmışlardır. Keza onlar, cinlerin insanlara gaybı öğrettiği, Süleyman'ın ilminin bu kaynaktan geldiği, saltanatını da bu bilgilerle gerçekleştirdiği, bu bilgiler sayesinde insanları, cinleri, rüzgarı emri altına aldığı yolunda inançlara sapmışlardır. Asıl kafir olan Süleyman değil, şeytanlardır. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de iki meleğe, Harut'la Marut'a indirileni öğretiyorlardı.
Müfessirlerin çoğu Harut ve Marut'a indirilenin de sihir olduğunu belirtirler. Buna göre şeytanların öğrettiği şey Allah tarafından bu iki meleğe indirilen sihirdi. Fakat bazı eski ve yeni müfessirler ve ma unzile alel melekeyni cümlesindeki ma kelimesini olumsuzluk ebatı olarak kabul ederek bu cümleyi iki meleğe, Cebrail ve Mikail böyle bir şey indirilmedi şeklinde anlamışlardır. İbn Abbas ve Rebi bin Enes'e isnat edilen bu yorumu dikkate alan Taberi ayeti şöyle anlamlandırıyor. Onlar, Yahudiler, Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanın düzüp koştuğu şeylere uydular. Halbuki bu iki meleğe böyle bir şey indirilmedi. Fakat inkarcı şeytanlar Babil'de insanlara, yani Harut ve Marut'a sihir öğretiyorlardı. Buna göre ayetteki iki melekten maksat Cebrail ve Mikail'dir. Çünkü Yahudi sihirbazları Allah'ın Süleyman'a sihri Cebrail ve Mikail'in diliyle indirdiğine inanırlardı. Ayette Allah bunu yalanlamış ve elçisi Hazreti Muhammed'e Cebrail ve Mikail'in asla sihir indirmediğini haber vermiş. Ayrıca Süleyman'ı Yahudilerin isnat ettikleri sihirden tenzih etmiş. Sihrin bir şeytan işi olduğunu, şeytanların Babil'de insanlara sihir öğrettiklerini, aslında insanlara bunu öğretenin Harut ve Marut isimli iki kişi olduğunu bildirmiştir. Bu anlayışa göre Harut ve Marut insan isimleridir ve böylece Yahudilerin iddiaları reddedilmiş olmaktadır. Seyyid Kutup da ayeti bu yönde açıkladıktan sonra şöyle diyor. Anlaşılan ortada bu iki melekle ilgili bir hikaye vardı. Yahudiler ya da şeytan bu iki meleğin büyücülüğü bildiklerini, onu halka öğrettiklerini iddia ediyor ve bu sanatla ilgili bilginin onlara Allah tarafından verildiğini yayıyorlardı. Kur'an-ı Kerim bu iftirayı, yani büyücülüğün bu iki meleğe indirildiği iftirasını da yalanlıyor. Ancak Elmalılı ayetin devamının böyle bir yorumu kabule elverişli olmadığı kanaatinde. Ayette sihrin bir fitne, yani ona inanıp inanmayacakları, bu işle meşgul olup olmayacakları konusunda insanlar için bir imtihan vasıtası olduğu, sihirbazların Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremeyecekleri bildirilmiş. Bu arada Yahudilerin kendisini sihre kaptıran bir kimsenin ahiret hayatını büsbütün kaybedeceğini bile bile yarar sağlayacak bilgiler yerine zarar getirecek bilgiler peşinde koştukları ifade edilmek suretiyle sihre inanmanın, yapmanın ve yaptırmanın dini bakımdan ne kadar sakıncalı olduğu bir defa daha ortaya konmuştur.
Sonuç olarak bu ayet, Hazreti Peygamber dönemindeki Medine Yahudilerinin ve onlardan etkilenen Arapların bir peygamber olan Hazreti Süleyman'ın putperestliğe saptığı yolundaki iftiralarını reddetmekte. Nitekim Kitab-ı Mukaddes'te de bu iftira yer almakta. Birinci Krallar'da ve vaki oldu ki Süleyman'ın ihtiyarlığı zamanında karıları onun yüreğini başka ilahların ardınca saptırdılar. Ve babası Davud'un yüreği Allah'ı Rab'le bütün olduğu gibi onun yüreği bütün değildi denildikten sonra Süleyman'ın haşa sapkınlığından örnekler sıralanmakta. Daha sonra cezalandırıldığı anlatılmaktadır. İslam dini bütün peygamberlerin masum, Allah tarafından günah işlemekten korunmuş olduklarını bildirir. Onları iman, hidayet ve fazilet önderleri olarak kabul eder. Konumuz olan ayete göre Hazreti Süleyman ne sihir yapmış ne de kafir olmuştur. Bu Yahudilerin iftirasından başka bir şey değildir. Sihir denilen sahtekarlık veya fitne fesat işlerini ancak şeytanlar türetip insanlara öğretirler. Bunlar Müslüman işi değildir. Melekler insanlara kötülük yapsınlar diye bilgi vermezler. Çünkü bu büyük bir günahtır. Meleklerse günah işlemeyecek yapıda yaratılmışlardır. Onların öğrettiği hususlar birer deneme vesilesidir. Dolayısıyla insanlar onları iyi maksatlar veya eşlerin arasını bozmak gibi kötü maksatlar için kullanabilirler. Allah katında bu tutumlarına göre yargılanırlar. Şunu da bilmek gerekir ki Allah'ın izni olmadıkça kötü niyetliler zarar veremezler. Onlar sadece ahirette kendilerine zarar verecek şeyleri satın almış ve böylece çok kötü bir iş yapmış olurlar. Şu halde ayetin asıl maksadı Hazreti Süleyman'ı Yahudilerin iftiralarından tenzih etmek, kötülüğün kaynağının peygamberler veya melekler değil, şeytanlar ve şeytan tabiatlı cinler veya insanlar olduğunu, meleklerin insanlara telkin edeceği bilgileri birer imkan ve dolayısıyla imtihan sebebi bilip bunları hayırlı konularda değerlendirmek gerektiğini anlatmak, böylece müminleri yanlış inanç ve uygulamalardan korumaktır.